Geberteceğim lan seni. Öldüreceğim lan. Öldüreceğim. Bırakıp gidiyorsun lan ilk fırsatta hep.
Ne yapıyorsun lan? Sen de ilk fırsatta beni öldürmenin peşindesin.
Kesin bakayım lan! Gerçek polis geldi. Gerçek polisten kimse kaçamaz. Bütün suçluların ensesindeyim. Hepsini yakalayacağım. Teslim olun.
Of, al bunları, al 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 al. Al bunları. Bunları iyice bir karakolda güzelce sorgulayın bakalım. Bakma hadi öyle bana. Hadi götürün. Siz de gelin buraya. Bütün her tarafı arayın. İyice kolaçan edin. Hırkışları bulun, getirin buraya. Hadi bakayım. Hursel abi, sen burada kal.
Lan bu bizim meczup değil mi ya?
Aa, ta kendisi.
Vay! Sahtekar hoca ve şu kanun kaçağı eski komiser ha. Yakalarım size! Karar size!
Tamam tamam.
Tut! Kaçamazsınız elimden!
<laughs> Ya hangi salak Mona Lisa'nın taklidini çalmak ister ya? <laughs> Çıldıracağım.
Ben gerçek polis. Suçluları kıskıvrak yakaladım.
Yakaladın mı? Kimsin sen ya?
Ben gerçek polis. Yakaladım diyorum size, tutukladım onları. Meczup komiserle şu sahtekar hoca yok mu? Onları yakaladım işte.
Gerçek polis. Gerçek polis kim ya?
Ya gerçek polis bey, bir şey söyleyeceğim ben ya. Var ya, bu herif kertenkele, ünlü hırsız. Tutuklayın bunu. Hatta bak müzeden tabloyu o çaldı. Onun peşine düşün ben. Bunu tutuklayın.
Yok kusura bakmayın yani gerçek polis bey de. Siz beni değil en iyisi bunu tutuklayın biliyor musunuz? Ya ben ne alakam olur, ben kendi halinde altı yüz elli yediye tabi devlet memuruyum, öğretmenim ben yani. Asıl hırsız olan bu. Hapishaneden kaçtı gitti bir de Mona Lisa tablosunu çaldı. Şuna bak ya, bir tutuklayın siz bunu.
Yürü lan. Manyağa bak. Asıl sen çaldın lan. Ne veriyorsun lan bunun elime? Ya gerçek polis bey tutuklayın şunu ya.
Yok yok onu tutuklayın onu.
Tutuklayın.
Lan! Susun ya, susun! Kendi aranızda konuşmayın. Nedir bu? Azıcık saygınız olsun.
Tamam tamam.
Gerçek polis sizi yakaladı. Ellerinizi başının üstüne koyun çabuk. Çabuk sen onun başının üstüne koy, sen onun başının üstüne koy.
Böyle mi?
Sen, sen ki herkes kendi elini kendi başının üstüne koysun.
Ya bir karar ver be.
Sus!
Ulan o kadar badireyi atlattık. Ölümümüz bu delinin elinden olacak ha.
Hiç sorma lan. Geldi geldi. Harbiden herifin elinden olacak ölümümüz. O kadar tehlike atlattık. Tipe bak ya. Hakkını helal et Ünsal. Buraya kadarmış.
Yürü lan. Ne helal edeceğim. İlk fırsatta beni sattın.
Ulan sen de ilk fırsatta beni öldürmeye çalıştın. Vallahi ben de helal etmiyorum.
Kim bu?
Teyzemin kızı.
Ama hiç tanıdık gelmedi ya.
Ne alakası var? Mona Lisa ya, Allah Allah. Hiç mi görmediniz? Her yerde satılıyor bu tablo.
Görmedim, ne olacak?
Tamam.
Konuşmayın. Yakaladım, sizi şimdi götürüp teslim edeceğim.
Kafayı yemiş. Üç deyince kaçıyoruz, tamam mı? Gerçek polisen merkeze. Gel. Durun! Kaçamazsınız! Kaçamazsınız!